Merhabalar YouTube ve sevgili Souls-like severler. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Mibu Village isminde bir e, yere geldik. Mibu kasabasındayız. Burada köylüler var. Köylülerle uğraşmanızı hiç tavsiye etmem. Yani bir işe yaramaz. Çok da öyle zor zor ölen insanlar değil ama sayı, sayıca biraz fazlalar. Ee, uğraştırırlar. Hani gördüğünüz gibi bir vuruşta öldürebiliyorsunuz ama hani vur babam vur yani teker teker her birine. Hiç gereği yok. Bence benim yaptığım gibi hani etraftaki itemları toplayarak e, ilerleyin derim. Şöyle çatılarda kırık olan yerler göreceksiniz. Buradan aşağıya düşüp e, evleri inceleyebilirsiniz. Burada kafası sepetin içerisinde bir adam var. E, o adamla neden yukarı çıkamıyorum? Heh. O adamla konuşursanız hani uzun bir diyaloğu var. O diyaloğu ben şimdilik e, skipliyor olacağım. E, size şey diyecek işte. Hani köydeki insanlar kafayı yedi. İleride köyün ilerisinde bir tane e, işte adam var. Bize bir tane suyu içmemizi söyledi. O suyu içince işte köydekiler böyle oldu filan diye anlatacak. Ee, oyunda aslında yani bu gerek bu köy olsun, gerek işte o Senpou Temple olsun, o Budaların olduğu yerler olsun, işte gerek e, bizim o Genichiro'ya falan savaşma sebebimiz olsun vesaire. Hepsi aslında aynı şeyden kaynaklanıyor. Bütün e, oyundaki bölgeler e, ölümsüzlük peşindeler. Yani nasıl ölümsüz olabiliriz, nasıl ölüm işte ölümden kaçabiliriz vesaire. Hepsi ölümden kurtulma çabası içerisinde çeşitli şeyler deniyorlar. İşte bunların bir tanesi işte bu suyu için diyerek e, bu arkadaşı kandırmış olan e, eleman diyebilirim. Evet, şimdi burada şunlardan var. Bunlarla uğraşmaya hiç gerek yok. Şuradan bir tane Ashina Sakesi aldık. Hop. Yani zaten Souls oyunlarını hani aşina olan arkadaşlar bilirler. Düşmanlara teker teker öldürmeye çabalamanın çok bir katkısı yoktur. O yüzden dediğim gibi yani çok fazla hani düşmanları teker teker öldüreyim, bütün bölgeyi temizleyip ondan sonra buralardan dolaşırım e, düşüncesinde olmayın. Şimdi bir yandan tık tık diye yani o uyarı şeyleri geliyor. Yerden düşmanlar çıkıyor. E, ve sizi tutup şey yapıyorlar. E, sabitliyorlar. Siz sabitlendiğiniz bu sürede de diğer bütün herkes size saldırabiliyor. Biraz rahatsız edici. E, ne yalan söyleyeyim, biraz rahatsız edici. Şu arkadaşla uğraşmak istemiyoruz. Ee, şuradan gideceğiz. Evet, hop. Şunu bir öldürelim. Şuradan sol balonu alayım. Hop. Hop. Birkaç tane item'ın tam nerede olduğunu hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. O yüzden onları atlamamak adına biraz böyle dolaşarak gidiyorum diyebilirim.
Bu insanlar da, ha ondan bahsediyorum. Bu insanlar ölümsüz olmak için aslında e, bir tür su, e, su içiyorlar diyeyim. Ama içtikleri su e, öyle bir şey ki e, susuzluklarını iyice arttırıyor. Yani iyice susamaya başlıyorlar. İyice e, hani suya olan ihtiyaçları veya işte ilgileri, alakaları falan artıyor. Ve şey yapamıyorlar. E, kendilerini artık içmekten alıkoyamaz hale geliyorlar. Bu arada şunu yapmamışım. dört tane prayer bead'imiz olmuş. Onu bir kullanalım. Dinlenmeyeceğim şu an. Ee, burada sadece şey bonfire açmak istedim. Şu tarafta gideceğimiz bir bölge daha var. Oraya gittikten sonra buraya geri geliyor olacağım. Şimdi bu insanların burada su içiyor olmasının sebebi şu. Dragon's Palace denilen bir yer var. Ee, orası işte ölümsüz olduğuna inanılan ee, nasıl diyelim hani böyle soyluların, yani noble işte hani soyluların vesaire yaşadığı ee, bir bölge. Buradaki şeylerin de hop öl bakayım. Ee, buradaki insanların derdi hani oradaki Dragon's Palace'daki adamların içmekte olduğu e, sudan içip onlar gibi ölümsüz olmak çabası. Ama oraya gittiğimiz zaman göreceksiniz aslında e, onların ölümsüzlükleri de buradaki insanların ilk başta hayal ettikleri gibi bir ölümsüzlük değil. Hop. Çıt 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 çıt. Seni bir öldürelim. Tamam, oraya zaten şeyden gidiyor olacağız. Şimdi hop şurayı bir temizleyelim. Yine burada da bir sürü düşman var. Ee, onlarla uğraşmanıza bence gerek yok. Buradan oraya öyle gitmiyorduk. Nasıl gidiyorduk oraya? Bir saniye. Şurada bir itemımız var. Onu bir alayım. Hı. Gerçi orası benim çıkış yolum olacak aynı zamanda galiba da. Evet. Okey. Hop şuraya atlayalım. Adamantine Scrap aldık. Bir de Pine Resin Ember diye bir şey alıyoruz. Yani bu oyunda özel olan e, itemlardan bir tanesi. E, hani ne işe yaradığına vesaire wiki sayfasından bakın derim. Hop. Şuraya aldık. O item değil mi? Aynen. Okey değil. Hop. Sanırım buradaki itemları tamamladım. Evet, bu benim kaçış yolum. Buradan devam ediyor olacağım. Hadi canım. Hmm.
Çık bakayım yukarı. Hop. Okey, gayet güzel. Biraz hız kazanmak adına e, şunu kullanalım. En son dinlenmiş olduğumuz bonfire'imizi götürsün. Evet, bu bölgedeki aslında temel olan itemları tamamlamış durumdayız. Ee, biraz, yani buradaki boss'u kestikten sonra burada yine yapacağımız birkaç şey olacak. Ee, sonrasında açıkçası ee, bu bölgeyi tamamlamış olacağız. Şimdi bu arkadaşa bakarsanız kendisi burada
あの調べに、ああ、きっと、やはり。
bir melodi duyduğunu söylüyor. Shinobi'den bahsediyor. Eminim diyor, yani be, kesin diyor, beni bekliyordu diyor. Ee, kendisi burada e, daha fazla ilerleyemez halde, e, ölmüş veya ölecek bir halde e, duruyor. Yıkılmış durumda. Şimdi buradayız. Ve buraya geldiğimizde sol taraftaki kadın bir melodi çalıyor. Bu adamın aslında duyduğu melodi bu kadından geliyordu. Nasıl bu kadının çıkardığı melodiyi ta oralardan duyabildi bilmiyorum ama e, bu kadından geliyordu. Bu kadın o adamı bekliyor. Eğer ki kadını görmezden gelip dümdüz ilerlerseniz size saldırır. Ee, kadınla konuşursanız yine size saldırır. Yani bu kadın size her türlü saldıracak. Ee, oyundaki mini bosslardan bir tanesi. Ee, konuştuğunuz zaman size diyecek ki, hayır, pardon, ilk önce siz ya bir şey söylemeyeceksiniz ya da hani niye ağlıyorsunuz sor- sorabilirsiniz.
何が。
Üzgünüm çünkü diyor.
今頃は作座様。
Sakuza Efendi nerede bilmiyorum diyor.
こん それ会えずな頼りを出しても帰ってこぬ。
Ne kadar diyor mektup yazarsın yazayım bana geri, geri gelmiyor.
誰も居場所を。ねえ、作座様。
Sakuza diyor nerede diyor. Bir şey söylemezsen diyor ki sen de diyor demek ki benden saklamaya çalışıyorsun diğer herkes gibi deyip saldırıyor. Bilmiyorum dersen sen de bana herkes gibi yalan söylüyorsun deyip yine saldırıyor.
知らぬ。
Evet. Oldukça uzun bir boss fight'ı var. Ee, e, hop. Eğer ki şey yapmışsanız hani benim gelmiş olduğum rotaları takip edip bütün bossları falan keserek gelmişsiniz ve prayer bead'leri almışsanız biraz daha rahat bir fight olabilir. Hani damage anlamında mesela biraz daha aa yanlış şey aldım.
作 座決してにはならぬ。せめて代わりに。
Biraz daha kolay bir boss fight olabilir. Ee, hani eğer ki zorlanıyorsanız Ako'nun sugar'ından iç, şey yapabilirsiniz. Ee, içebilirsiniz. Hani biraz daha şey yapacaktır. Eğer ki posture'ınız yetmiyorsa, ki yetmeyebilir yani bu karakterin çok uzun e, saldırıları var. E, diğer o posture'a yardımcı olan e, şekeri kullanabilirsiniz. Mümkün olduğunca E, canını azaltarak öldürmektense benim yapmış olduğum şekilde deflectlerle kendisini öldürmeye çalışın. Canının böyle yüzde onunu yüzde on beşini falan azaltmış olsanız
代わりにあの子をよこしてくれた。
okey.
そこにいるのですね。
Kaybol kız. Ha. Ee, okey. Ee, ne diyordum? Ha, canı yüzde on, yüzde on beşin altında e, şey olursa, azalırsa tamamen e, deflect denilen o olaya odaklanabilirsiniz. Kendisi ölürken e, iyi oldu diyor. Yani çok memnunum. I am glad tadında. E, Sakusa-sama, yani Sakusa dediği e, efendi de bana e, kendisi yerine o adamı getirdi. Kendisi az ötede, öyle değil mi? Şeklinde bir cümle kuruyor.
そこにあ忍び、あの女奏者をついさっき、今までとは違うかなよく、やはり
Kendisi de Jinza'nın Jizo statüsünü veriyor.
わしは。
Ve burada vefat ediyor. Ölmeden önce diyor ki e, Shinobi diyor sana teşekkür etmeliyim. Sen diyor o e, kadının işte bana şeyini bana getirdin. Ve kendisi işte az önce biraz önce bana bir melodi e, dinletip, dinletip kayboldu. E, diğer bütün melodilerden farklıydı vesaire şeklinde bir cümle kuruyor. Bu köprüden eğer ki kızı öldürmeden aa sen kızı öldürmeden önce geçersek ortaya çıkan bir şeydi diye hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlıyormuşum. Okey. Bu arkadaşı öldürmek zorunda değilsiniz. Ee, hop. Ama hani ben öyle hatırlıyorum açıkçası niyeyse. Hani o kızı öldürmeden geçmeye çalışsanız bu arkadaş hemen respawn, yani spawn olur ee, ve doğal olarak rahat bir şekilde ilerlemenizi engeller. Ee, pıt pıt. Şimdi şu kısmı boss'u kestikten sonra yapmayı planlıyorum. O yüzden şimdilik hiç bulaşmayacağım oraya. Şurada bir tane boss'umuz var. Ee, boss'a girmeden önce bir tane Aqua Sugar basalım. Benim ilk oynadığımda en çok zorlandığım bosslardan bir tanesi buydu açıkçası. Ee, hop hop hop. Evet, üst üste böyle birçok saldırısı bulunuyor. Tek bir e, can barı var. Çok basit aslında saldırı paterni ama nedense ilk oynadığımda en çok bu boss'a zorlanmıştım. Ee, özellikle Mikiri counter'lar çok işinize yarar. Hop. Pıt pıt Pıt. Hop. Olabildiğince üst üste deflect atmaya çalışın. Çünkü e, saldırıları çok uzun sürüyor. Yani geçip canını azaltmaktansa şu an benim yaptığım gibi yani elinizden geldiğince deflect vesaire atarak e, posture'unu doldurmaya çalışın. Hop. Şu hatanı yaparsa, hani kendini böyle bir hazırlayıp saldırırsa bilin ki böyle üst üste beş altı kez vuracağı bir saldırı geliyor. Mikiri vuramıyorum çünkü ağaç var. Harika. Çıkabilir misin oradan? Teşekkürler. Sanırım hallettik. Evet. Pıt. Kendisini öldürdük. Shinobi Execution. Ve onun anısını e, almış olduk. Şimdi burada önemli olan şeylerden bir tanesi şu. Mibu Breathing Teknik su altında nefes almamızı sağlıyor. Dolayısıyla artık suyun içerisine girebiliyoruz. Yani suyun içerisine, içerisine dalıp yüzebilir e, hale geldik. Önemli olan bir diğer şey boss fight'ta kullanabileceğiniz itemlardan bir tanesi Snapseed. Yani hop, şu arkadaş hatırlarsanız illüzyonların kaybolmasını sağlıyordu. Bu Corrupted Man aslında bir illüzyon. Ee, yani lore olarak öyle. Karakter olarak da öyle. Ee, bir illüzyon. İllüzyon olduğu için e, Snapseed kullanırsanız kendisi bir miktar ondan e, posture damage yiyor olacaktır. E, posture damage yiyor diye hatırlıyorum açıkçası. Şimdi burada bu düşmanlara saldırmamıza gerek yok. Hemen oradaki açıklığa aşağı girdim içeri. Şuradan devam ediyorum. Devam edemiyorum. Burada mıydı ya? Ha, şurası olmaz. Ha. Şöyle bir tane insan figürü gördüğünüz zaman ona yapışın. O sizi çevirip e, bu mekanın içerisine girmenizi sağlıyor olacak. Şimdi burada bir tane amca var. Kendisi bol bol bu sudan içiyor.
おお、さあさあ、さあさあ、飲め、さあさあ、ああ。
İşte Palace, yani saraydaki insanlar hani bizi lütfen e, sizin işte e, nacizane e, yardımcılarınız olarak işte köleleriniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bizleri kabul edin şeklinde dualar edip milleti gaza getirip içinde için, içinde için diyor.
都。
Bu arkadaşın bir quest line'ı var. Hop. Bunu öldüremiyor muyduk ya? Hmm, okey. Bu arkadaşın bir tane quest line'ı var. Ee, quest line'ı sonrasında kendisi oyunun biraz daha ileriki bir bölgesinde karşılaşacağımız bir tür e, canlıya dönüşüyor. Dönüştüğü canlı aslında o saraydaki, yani saray diye bahsedilen yerdeki e, canlılar diyebilirim. Hop.
Bir nevi ölümsüzlük elde ediyor ama yani aklını kaybediyor diyebiliriz. Burada bir tane daha Prayer Bead'imiz var. Önemli. Şimdi şuradan şuraya atladık. O taraflara zaten bir şey yok. Len. Haydi. Hı, hı, hı. Light Coin Purse'umuz aa varmış. Benim hatam. Okey, güzel. Upgrade materyal, upgrade materyalidir. Görmezden gelmeyelim. Ee, hop. Hop. Bunun içerisine falan girilmiyordu. Güzel, güzel, güzel. Şimdi evet. Şu an gördüğünüz gibi suyun içerisinde dalabiliyoruz. Şimdi burada bir item yoktu diye hatırlıyorum. Yine bir bakmak istiyorum. Bir şey atlamak, atlamış olmak istemiyorum. Ee, bu balıklar bu arada şey değiller. Bize o para türünden düşüren e, balıklardan değiller. Ha, Precious Bait. Okey, tamam. E, bunu almış olduğumuz iyi oldu. Bir başka yerde e, bir başka yan görevi anlatırken bahsediyor olacağım. Hop. Sudan da bir balık gibi çıktık. Hayır. Heh. Oraya çıkabilecek misin yoksa tekrar şey yapmam gerekiyor mu? İyi, çıkabiliyorsun. Güzel. Şelale varsa <laughs> hazine vardır. Gel canısı, bir tane Divine Grass aldık. Divine Grass bir nevi pot. Ee, bizim canımızı fulllememizi sağlıyor. Tek kullanımlık. Şimdi suyun şu alt taraflarını geziyor olacağız. Evet. Mesela bu arkadaşlar düşürüyorlar. Şu beyazımsı olanlar veya beyaz turuncu olanlar o para biriminden düşürüyorlar. Onları öldürmeye çalışabilirsiniz. Hop. Şimdi şu kasabanın olduğu yere geldik. Şimdi burada dal bakayım. Ee, evet. Sol tarafta gözleri kırmızı kırmızı parlayan bir tane balık var. O balık önemli. Yani bunu e, dilerseniz şimdi öldürün, dilerseniz daha sonra öldürün. E, ama bir ara elbet öldürün. Red Carp Eyes diye bir şey aldınız. Neden öldürün diyorum. Açıkçası hani bir tane quest var. Quest'i belki yapmak istersiniz. Balıkları yakalamanın en kolay yolu dash atıp öldürmek aslında. Oyundaki en garip gelen mekanik bana şu. Suyun altındayken su içebiliyorum. <laughs> De- değişik bir durum. Yani hani sudaki suyu değil ama kendi potumu içebiliyorum. İlginç. Buradan bir tane daha Prayer Bead aldık. Bu önemliydi.
Okey, hop. Sanırım evet, al. Lan bırakın bakayım beni. Şurada şey yoktu diye hatırlıyorum. Evet, okey. Çık hocam su üstüne. Şuradan ilerleyelim. Ee, şimdi suyun altında yüzme özelliğimizi kazandığımız için daha önceden gezdiğimiz e, fakat suyun altına giremediğimiz için itemlarını lootlayamadığımız su altı bölgeleri var. Rest dediğimde şu ses e, bir kapansın. Şimdi öncelikle o bölgeleri bir e, gezmek istiyorum. Sonrasında şey yapacağız. E, başka başka yerlere gidiyor olacağız. Şimdi, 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 şimdi ilk önce Senpou Temple'a gidelim. Şuraya gideceğiz. Temple Grounds'a gidiyoruz. Senpou Temple, Temple Grounds. Bu şey, zırhlı düşmanı kesmiş olduğumuz yer. Ee, yani burası su altında önemli olan itemlar var. Kimi itemlar şey için önemli. Oyunun alternatif sonları için önemli. Kimi itemlar da lan vur. Ha. Kimi itemlar da hani bizim için önemli. Mesela Prayer Bead gibi e, itemlar var. Şimdi buraya bir dağılalım. Ben de onları bahsediyor olacağım. Hop. Şimdi bu Holy Chapter Infested e, açıkçası oyunun bir başka sonu için gerekli. Oyunun en e, yani komplike diyeyim, yani sadece uğraştırıcı olduğunu düşündüğüm bir sonu. E, çok öyle hani ama ahım şahım bir son değil ama uğraştırıcı bir son. O sona gitmek istiyorsanız, ki büyük ihtimalle gitmek istemiyorsunuz veya oyunu ilk kez oynuyorsanız, bu item'a ihtiyacınız var. E, bütün guide'ları yani YouTube'da bulabilirsiniz. Gerek Türkçe gerek İngilizce, e, benim gördüğüm kadarıyla e, bol bol tutorial'ı var bunların. E, oradan bakıp şey yapabilirsiniz. E, o tutorial'ı takip edip o sona gidebilirsiniz. Biraz uğraştırıcı. E, hani bahsetmiştim işte, bu bir tane kız var bize Mortal Blade'i veren. O kızdan işte pirinç alıp pirinç götürüyoruz falan falan. Bu bulmuş olduğumuz teksti o kıza götürüyoruz. O kız o, bu tekst üzerinden bir şeyler öğreniyor. Öğrendiği o şeylerle bir, şey, bir şeyler yapıyor vesaire vesaire. Şimdi burada prayer bead'lerimizi ve memory'lerimizi bir güncellemek istiyorum. Az önce kesmiş olduğumuz Monk'un memorisiyle atak power'ımızı arttırdık. Prayer bead'lerle de canımızı ve posture dayanıklılığımızı e, arttırmış olduk. Şimdi şurada Ashina Reservoir'a gideceğiz. Yani diğer yerde olur aslında da burası daha bir rahatıma geldi. Daha bir kolayıma geldi. Ee, hop. Chihuahua.
Bu ablayla uğraşmamıza gerek yok. Bu sefer isterse çalsın çanlarını, kimse bir şey yapmıyor olacak. Buradan böyle inebiliriz. Ee, artık sıkıntı değil. Buradaki arkadaşı öldürdük. Oyuna başlamış olduğumuz yerde şöyle bir e, sulu mekan vardı. Burada bir tane item vardı diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur derken. İyi, yanlış hatırlamıyormuşum. <laughs> Sevindirici. Hop. Ee, hemen şuna gidelim. Son olarak e, şey kaldı. Nedir adı? Dungeon kısmı kaldı. Bir de o dungeon kısmındaki suyun içerisinde gezdikten sonra Ashina Kalesi'nin yolunu tutuyor olacağız. Abandoned Dungeon, aynen Underground. Ya bu sulu bölümler biraz şey, ne yalan söyleyeyim. Ee, hani insan unutabiliyor yani e, bu bölümleri. Ama var yani bu bölümler. Ee, bir de suyun içerisinde yüzme olayı çok sonradan eklendiği için hani doğal olarak, istemsiz olarak e, bir kısım şeyi insan hani unutmuş olabiliyor. Yani ben nerelerde suya girebiliyordum, nerelerde giremiyordum şeklinde. Şimdi burada şöylesi bir yol var. Ee, kırık bir açıklıktan çıkarak geldik buraya. Nasıl ilk geçerek geldik buraya. Çıkarak değil de geçerek geldik. Burası yine bir başka side quest için e, gitmeyi bilmeniz gereken bir yol diyebilirim. Şu arkadaşım biz quest'ini yapmadık. Dogen'di bu.
あ、もしや、あかな。
Yani seninle konuşmaktan ziyade şu kapıyı açmak istemiştim aslında ama evet. Bu arkadaşı hatırlarsınız. Yani ben bununla, e, bunun quest'ini yapmayacağım şeklinde not düşmüştüm. Buradan dokuzun notlarını almış olduk. E, bu arkadaşın quest'ine devam, et, devam etmek isterseniz e,
そうや、あの、わたさしし。
hani evet deyin, ben şeyim deyin, e, Shinobi'yim deyin. O size bir tane görev verecek. O görevi tamamlayacak şekilde ilerlerseniz bu arkadaşın quest'ini yapıyorsunuz. Kendisi aslında insanlar üzerinde yine işte ölümsüzlük nazarında e, çeşitli deneyler yapan psikopat bir arkadaş aslında. Hani öyle çok da e, iyi bir insan olduğu söylenemez. Doktor olduğunu iddia ediyor. E, manyak doktorlardan bir tanesi diyebiliriz belki de bu e, kurgusal şeylerde, hikayelerde. Burada bir şey var mı diye hatırlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Hop. Hocam ben seni bir öldüreyim. Öldüreyim dedim. Sen neyse hiç uğraşmayacağım bile. Ee, şuna bir gideceğiz. Son olarak. Huh. <laughs> İyi dolandık.
Ee, şimdi yapmadığımız bir şey vardı. Onu bir göstermek istiyorum. Ee, şöyle bir şey var mı? Hiç toplamadığım bir şey. Aynen, okey. Şimdi bu arkadaşı hatırlarsınız, kendisi ölemiyordu. Biz Mortal Blade'i aldıktan sonra aslında kendisini öldürebilir olduk.
そこも。
Mortal Blade'i söyleyebilirsiniz. Söylerseniz kendisini öldüreceksiniz. Söylemezseniz kendisi yaşayacak ama hani ee, pek de yaşamak isteyen bir karakter değil. İlk kez oynuyorsanız söylememeyi tercih edin. Çünkü öğrendiğiniz yeni skill'leri hani tutorial olarak denemek için güzel bir karakter. Ee, ben söylüyor olacağım.
不思議。なら不思議。
Benim diyor e, lanetimi sonlandırabilir mi senin diyor bu Mortal Blade'in. Evet veya hayır deyin. E,
小旗人、そこもとののあ、赤上次にそこもとが来るま。
diyor ki bir sonraki gelişine kadar ben kendimi hazırlamak istiyorum. E, bir sonraki sefer geldiğinde tamam diyor, benim diyor kellemi alabilirsin. Beni öldürebilirsin.
よう旦那、また秋。
Purchase items diyelim. Ee, şundan bir üç tane alabiliyor muyum? Alayım ondan sonra üç tane. Geri kalan dursun.
じゃあな。
Şimdi buraya esas gelme sebebim bunlar değildi. Ee, aa, gerçi para satmamız falan gerekecek. Tamam, onu bir sonraki bölümde yaparız. Burada bırakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.